Sen şurada geziyorsun. Yunan olsaydı gezer miydin? Senin caminde hutbe bile okunmayacaktı. Çünkü senin bağımsızlığın olmayacaktı.
Onun için Tanrı ulu diye okudular.
El kol hareketi yapma. El kol hareketi yapma.
Atatürk'ün fabrikalarını kim sattı? Ya ben satmadım ya.
Her şeyin durumu zaten ortada. Ben gitmelerini istiyorum artık. Ne olursa olsun gidecekler yani.
Yıllarca Fethullah Gülen'le kol kola olan sizdiniz. Şimdi o FETÖ oldu. Siz vatan şey
Peki sen niye ağlıyorsun FETÖ'nün elini biz öptüğünü biliyorsun? Nerede biliyorsun madem halini acındırıyorsun? Bak Karamanoğlu bir, Akşener iki. Bunlar çok tehlikeliler. Seçim Recep Tayyip Erdoğan inşallah dua ediyoruz. İlk tura alacak. Sen bu şeytanlara bakma. Seçler üçlü tahtada oynuyorlar.
Allah yolundaki kim? Tayyip Erdoğan deme bana.
Mikrofonu eğitecek adamı.
Hayır, hep seninle kapatalım. Herkesi gönderelim.
Bak beni dinle, iki dakika konuşup gideceğim ben.
Ama bir saattir konuş.
İki dakika, iki dakika.
Yolunu söyleyin biriniz ya.
İki saat konuştu. Ben de iki saat konuşmadım. Onun numarası.
Kızılay vaziyeti gördün değil mi? Kızılay bizim can damarımız.
Kızılay'da ne var?
Kızılay bizim can damarımız.
Çankaya zaten doğru. O doğru.
Tamam da
Hüdapar ta bugüne kadar bir tane Türk askerine kurşun sıkmamıştır.
Şöyle bak bak bir tane kötü araba var.
Senin var mı?
Evimde var.
Evinde mi var? Benim yok.
Erdoğan.
ak Parti seçmeni üzerinde çok büyük bir baskı var.
Erdoğan. Neden Erdoğan?
Neden Erdoğan? Bak memleket ne kadar güzel. Bak bir tane kötü araba yok.
Sokak röportajında konuşmak istemiyor.
Daha ne soruyorsan ona cevap vereyim. Sen sor ben söyleyeyim.
Ekonomi nasıl? Herkes ekonomiden şikayet.
Çok şükür. Çok güzel. Niye? Bak şu çarşı, şu çarşıya bak.
Soğanın kilosu otuz lira olmuş. İyi mi ya?
So ha, soğanın kilosu.
Ya ne olacak soğan yani?
Soğanlar erken uyandı.
Ya bir şeyini gösterin arkadaş. Adam adam peynir kaç
Çöpe gitti, onun için pahalandı. Niye pahalandı? Şöyle şöyle bak bak bir tane kötü araba var mı?
Senin var mı? Senin var mı?
Evimde var.
Evinde mi var?
Herkes
Demek o zaman senin işin tıkır. Benim yok.
Niye yok?
Ev yok, parkı bir şey yok.
E tabii kahve köşesinde oturursan.
Kahve köşesinde gezmiyorum ki ne? Kahve köşesinde gezmiyorum bak. Şurada dolaşıyorum ki. Acaba bir iş bulur muyum, çalışır mıyım diye. Nerede iş var?
Beğenmemezlik var. İş piyasada çok ya.
Getir de çalışayım da, getir de çalışayım altmış yaşındayım, bir emekli maaşım var.
Git bak bakalım şöyle hep. E yeter. O olmasaydı ne yapacaktın?
Geçinemiyorum ya.
Bir şükretmesini
otuz sene de ben sigorta şey ödedim.
Sadece siz mi şükrediyorsunuz? Memlekette sadece siz mi şükrediyorsunuz? Bırak!
Hadi be oradan. Hadi git oradan be.
Ya şu hale bakın ya. Seçmeninizi ezdirmeyin ya.
Sen de konuşuyorsun.
Kardeşim ben şükrederim de başımızdakiler de şükretsin de aziz beş altı maaş alanlar almasınlar. Bak ben bir maaşım, onlar beş altı tane maaş alıyor ya.
Ya şimdi çok güzel.
Yazık değil mi ya?
Sen kaç yaşındasın?
Ben altmış, altmış yaşındayım ya.
Bugüne kadar bin dokuz yüz yirmiden bugüne kadar geçmişleri bir göz önünden geçirin arkadaşım.
yirmiden bu yana ne oldu bak kaç, kaç tane ya kaç tane fabrika yapıldı ya?
Fabrika, kaç tane sattı bu Atatürk'ün sattığı fabrikalarını kim sattı?
Nereye sattı?
Kim sattı ya? Ya ben satmadım ya. Çimento fabrikaları, tüpraşını, ne bileyim ben, demir çelikleri, şeker fabrikaları. Kim sattı ya? Tekstil fabrikalarını kim sattı ya? Ben satmadım.
Tankı sattı. Şekeri.
Ne verdiniz? Ne verdiniz? Türkiye'ye ne verdi? Ne?
Bunları verdik işte.
elli iki sene iktidarda kaldı. Neyin var?
elli iki sene
Bu dağın yok, bu dağın yok şu Türkiye'de. He, bu adam Allah'tan
elli iki sene
Yani insanları niye bu kadar eziyorlar da bu insanlar söyleyemeyecek hale geliyorlar?
Allah'tan olsun. Vatanı sana, vatana sen de yapma.
El kol hareketi yapma. El kol hareketi yapma.
Sen de yapma git.
Vatandaş ol, vatandaş.
Sen mi? Sen de vatandaş ol da vatanını savun.
Ha, bir dalın var mı Türkiye'de?
Bak var tabi.
Neyin var?
Neyin var?
Neyin var?
Yapılan fabrikaları gördün değil mi?
Neyin var?
Neyin var?
Azerbaycan'da adamları köprüde, köprüde mahkemede girdi.
Az bırak Azerbaycan'ı sen git sen kendi vatan.
Evet.
Git sen kendi vatanını sor. Azerbaycan'ı ne öğreneceksin sen?
Azerbaycan'da adamları kurşuna dizdin, kurşuna.
Lan sen kendini dur. Lan sen kendini öyle öyle hareket yapma.
Ne bağırmayın mı?
Kim dizdi ya? Kim dizdi ya?
Öyle hareket yapma.
Azerbaycan'da Türk Müslümanları Türk köprüde.
Lan sen kendi Müslümanlarına bak lan sen kendi Müslümanlarına bak lan.
Ya kim öldürdü kim?
Sen kendini savun lan. Sen kendini savun lan.
Kim öldürdü?
Kalede onlar gelmedi mi?
Allah Allah. Ya bırak.
Onlar yapmadı mı?
Şimdi biz neye borçluyuz? Şu zamanki neye borçluyuz? Sen şurada geziyorsun. Yunan olsaydı gezer miydin? Caminde sen hutbe bile okunmayacak.
Böyle işte bak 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 bak.
Senin caminde, bak dinle.
Böyle elinde iki kere bir de böyle sokakta gel dolaşırsın.
Senin caminde hutbe bile okunmayacaktı.
Seni bu vaziyette dolaştıran utansın.
Çünkü senin bağımsızlığın olmayacaktı.
He, onun, onun için Tanrı ulu diye okudular.
Yunan gelseydi. Tabi Tanrı ulu.
Tabii Tanrı ulu diye
Tanrımız uludur.
Keşke
okudular onun içine de.
Tanrımız uludur tabii.
keşke Yunan galip gelse diyenleri de görün değil mi?
Onları da gördük.
Keşke Yunan galip gelse diyenleri de.
Onları da gördük biz.
Dayı boş verin ya.
Yazıklar olsun ya.
Abi ben bir şey demiyorum ya. Her şeyin durumu zaten ortada. Ben gitmelerini istiyorum artık.
C H P'ye destek verenler ay maşallah. Ama mikrofonu bizimkilerin elinden alıyor. Öyleydi de böyleydi de Tayyip Erdoğan gitsin.
Ya bitsin artık ya, bitsin
Gitsin abi ya, değişim olsun ya.
Ne olursa olsun gidecekler yani.
artık ya.
Değişim olsun ya.
Hiçbir şekilde dönüş.
İlk turda biter mi seçim?
İlk
Bitecek abi,
Biter tabii.
bitecek, bitecek,
mecbur bitecek ya.
Bitecek, bitecek ya.
bitecek.
Oslo masasında gördük.
Hizmeti nereden yapıyor abi? Hizmeti senin benim cebimden yapıyor. Babasının cebinden yapmıyor. Gidecek yani, başka çaresi yok.
Ha burada, ha burada.
Net, kesin gidecek yani.
Abi şu an geleceğini gören varsa ya yukarılardan bir yerlerden ihale alıyordur, ekonomik anlamda ekonomik gücü vardır. Yani şuradaki yaşlar konuşuyor şu an, ben bakıyorum da hiçbirisinin elinde bir poşet yok, bir şey yok. Adamlar, adamların alım gücü kalmamış. Hala burada gelip yok sen maaşını alıyorsun, yok senin e, işte Hatay'a bina yapmış. Adamlar geçen temel attı, e, temelin ertesi gün sahte oldu, ortaya çıktı. Sadece formalitede ima... Abicim bakın böyle buradan A Haber izleyerek, bak haber kanalları diye bir şey var değil mi? Sosyal medya diyen bir şey var. Siz şimdi gidip de Tele biri izleme ya da Halk T V izleme. Sosyal medyası var. Adamın bakın abicim tek şey sizin doğrunuz gibi görüyorsunuz. Bu yanlış. Abicim bir dakika konuşayım bir.
Sahte temel attığını mı söylüyorsun sen?
Konuşayım bir. Sahte temel atmış, çıkmış ertesi gün.
Hadi güle güle.
Abi bunların doğruya tahammülü yok. Bunlar doğruyu gördüğü anda kaçıyorlar. Bir tartışmaya giremiyorlar. Tek belirledikleri şey yok dünya lideri. Ya hangi dünya lideri abi? otuz altı tane asker İdlib, İdlib'de şehit oldu. E sen sonra gidip Rusya'da devlet başkanı Putin'in kapısında iki üç dakika beklettiler. Tüm dünyayı göstere göstere. Ya da Rahip Brunson olayı. E ne oldu? Ver papazı al papazı diyordu. E ne oldu? E sana adam dedi ki senin mal varlığını araştırırım dedi Trump. Arkadaşlar bakın güzel amcalarım, yaşlı amcalarım, Allah aşkına. Allah aşkına oy verirken ilk önce cebinizi düşünün. Bakın bizim hayatımızı karartıyorsunuz, farkında değilsiniz. Sana şurada verdiği bir milyarlık maaş zammıyla sen geçinmeye çalışıyorsun. Bunu... Ya sen niye daha iyilerine layığım diye düşünmüyorsun?
Deneyelim bakalım onu da.
Az dur, az bir de biz konuşalım.
Onu da bir deneyelim.
Abi şu anki bir dakika şu an abi şu anki iktidarın vaat verme ihtimali yok. Zaten yirmi bir senelik iktidar bu adam ya. Allah aşkına millet...
Gençlere internet diyorlar, bedava internet vereceğiz.
Abi teknoloji çağında bunu mu reva görüyorlar bize yani, ben anlamıyorum. Kılıçdaroğlu geçen Ö T V indiriminden bahsetti. Adam ertesi gün kopyalamış resmen Millet İttifakı'nın mutabakat mektubu. Arkadaşlar ya dün dedemin, abica bir dakika, dün dedemin maaşını çekiyorum sabah. Banknotlar gıcır gıcır, hepsinin seri numaraları arka arkaya.
Misin bir sor bakalım maaşı çekmiş.
Dedem
Bak maaş çekiyor bak bak.
Ya sen para basıyorsun şu an amcacığım, para para. Merkez Bankası deli gibi para basıyor, tamam mı? Sen bana bak, bana bak.
Bir dakika sen bir sus, sen dur.
Madem tamam.
Şimdi genç diyor ki temel. Peki bir dakika bu şey şimdi bu temel atma bu gitmiş mi oraya biliyor temel atmış.
Ben sana fotoğrafını atayım mı?
Bu eğitilmiş bir delikanlı.
Göstereyim mi fotoğrafını?
Bir dakika. elli ton bak elli ton buğday döküldü bir gün. Haberlerde soğan. Kılıçdaroğlu onun için soğanı gösteriyor. Bunu, bunu kendi taraf belediyeler diyor siz bunu dökün paranızı iade ederiz diyorlar değil mi? Bu gencin yaşı kaç ki diyor ki bu, bu adam Recep Tayyip Erdoğan reis için diyor gitsin diye. Yaşı kaç, başı kaç?
AK Partili seçmen sokak röportajında konuşmak istemiyor.
Bak gel.
Bak gümüş küpe takmış parayı demek var ki gümüş küpe Ben niye takmıyorum?
Güzel amcam. Lan on beş lira, on beş lira.
Ya on beş lira.
Gençler giyinmesin.
Verin Ver küpeyi otuz lira
Bak bak. Bak şuraya bir bak, şuraya bir bak. Bu ne?
Ben oraya bakmam.
Bu ne? Bak amca doğruyu görüyorsun, kaçıyorsun ya. Telefonda ikinci el üç milyarlık ha.
Üçüncü üç milyar. Bu ne? Bak Allah'a şükredeceksin.
Sen bunu kendine reva görüyor musun?
Peki bir dakika.
Sen bunu kendine reva görüyor musun?
Hayır, Karıştırmayın.
sen ona layık mısın? Sen ona layık mısın?
Layık görüyorum ben. Alo alo. Teknoloji oldu mu iyi kullanırsa iyi olur. Ben yetmiş üç yaşındayım. Benim dedem çarıkla gitti. Benim babam belki ekmek bulamadı gitti. Hani ben eskiden.
Bu gençler o dönemi gör, görmedi, bilmiyorlar ama.
Abi ondan daha beterini gördük.
Şimdi bu
Ondan daha beterini gördük. Ekmek kuyrukları diyordu. Ekmek kuyrukları diyordu. Büyükşehir'in üç liraya verdiği halk ekmeğe muhtaçlar şu an. Metrelerce kuyruk var. Pide kuyruğu var. Sen gittin mi hiç Büyükşehir'in halk ekmek verdiği yere?
Ekmek poşete alıp yemiyorlar. Bunlar çokomaz bebeler olduğu için öyle diyorlar. Köy çocuğu bu.
Ya şu hale bakın ya. Seçmeninizi ezdirmeyin ya.
Zaten bunlar
Bizim hayatımızı ağlatmışlar. Hayatımızı ağlatmışlar.
Bunlar kaybedecek. AK Parti gidecek. AK Parti'yi gönderecek.
Sen niye bu kadar umutsuzsun?
Abi umutsuz olmayıp ne yapayım? Kurban olayım. Bir sigara alıyorsun otuz beş lira ya.
Gençler daha önemli. Gençler saygısızdan dolayı önemli.
Doğru söylüyorsun. Şehit dedi ya, ne gördü ki gençler? Gençler ne şehit gördü? Şehit dedi biraz önce. Ben askerlik yaptığım zaman otuz otuz kırk kırk şehit geliyordu. Ne şehit mi görmüşler? Nerede nerede geliyor? Nerede geliyor?
Bak bu hükümet gitsin, A K P gitsin, herkes bugünlerini mumla arayacak.
Ya seçmeniniz perişan olmuş ya.
Bugünlerini mumla arayacak. Tamam mı? Boş konuşuyorlar. Boş.
Seçmeninizi ezdirmeyin ya.
Cumhurbaşkanı adet diyor, soğan gösteriyor millete. Bunun parolası. Bak Karamanoğlu bir, Akşener iki. Bunlar çok tehlikelidir. Seçim Recep Tayyip Erdoğan inşallah Allah'ın dua ediyoruz.
İlk turda alır mı?
İlk turda alacak. Sen bu şeytanlara bakma. Seçler uçlu tahtada oynuyorlar. Alacak Allah'ın izniyle diyorum. Ama her gün dua ediyoruz.
AK Parti'ye oy vereceğim diyor Cumhurbaşkanı'na. Niye söylemek istemiyorum? Söylemek istemiyorum diyor. Çünkü çevresinden baskı görüyor.
İnşallah. Yer gök duaların üstündedir. Böyle ortalık karışan şeytanlar değil.
Bir şey söyleyeyim abi. Bunların maksimum yirmi senesi kaldı. yirmi sene sonra zaten bu kuşak da silinir gider. Ondan sonra kalan gençlerle orta kuşak biz devam ederiz. Çünkü bunları lafta anlatıyorsun, doğruyu da gösteriyorsun. Adam diyor ki hala yanlışına diretiyor. Ya kardeşim yıllarca Fethullah Gülen'in elini eteğini öpen sizdiniz. Yıllarca Fethullah Gülen'le kol kola olan sizdiniz. Şimdi o FETÖ oldu. Siz vatan şey oldunuz ya.
Peki sen niye arıyorsun FETÖ'nün elini biz öptüğünü biliyorsun? Nerede biliyorsun madem halini acındırıyorsun?
Yani insanları niye bu kadar eziyorlar da bu insanlar söyleyemeyecek hale geliyorlar?
Sen iyi eğitilmiş, iyi eğitilmiş, bu iyi eğitilmiş bir şeytan.
Abi benim diyeceğim bu kadar. Bunlar zaten silinir gider yirmi sene sonra. Sana da kolay gelsin.
İyi eğitilmiş bir şeytandır bu.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Sen işine bak, oraya gidiyor, dikkat yapıp geliyor.
Abi daha halimizi şükretmeyi bilmiyoruz vatandaş olarak. Bir de burada gelip konuşuyorlar.
O geri dönüp gelecek, yürü.
Allah için dayı ne diyorsun ya?
O bunların adamları geri dönüp gelecek o bebe şimdi.
Vallahi. Tamam dayı haklısın tamam.
Bunlar eğitilmiş paralı bebe.
Daha vatan olarak.
Bunlar eğitilmiş bebe.
Ya şu hale bakın ya.
Niye siz de aynı düşünmeyenler hep böyle ithamlarda bulunuyorsunuz? Mecbur belki siz de aynı şeyi düşünmeye.
Hep aynı kolda konuşuyorsunuz ya.
Türkiye, Türkiye siyaset olarak işgal edilmiş olarak, bir dakika. Türkiye siyaset olarak işgal edilmiş olarak, tamam mı?
Dur, dur da bak, dur dur. Dur da gençler konuşsun. Dur bırak, ne yapacaksın sen?
Yıllardır önümüze hep aynı insanları getiriyorlar.
Sen işin bitti, işin bitti. Ne yapacak?
Kim?
Konuşsunlar.
Yok Kılıçdaroğlu, yok Erdoğan, yok şu, yok bu. Arkadaş bu sefer bir adam çıktı. Farklı biri çıktı. Geçen sefer de Muharrem İnce çıkardı. Şimdi Sinan Oğan'dır. Benim oyum onadır. Bu sefer farklı. Yıllardır arkadaş hep aynı adamlar önümüze kuruyorlar. Milleti almışlar bir çember içine. Millet bu çemberden dışarı çıkamıyor. Şimdi ne oldu? Artık bir tane farklı biri var. Şimdi kendimiz neydi? Diyorlar ki adam yok. Alın size adam.
Sinan Oğan'ı destekliyor.
Evet, Sinan Oğan.
Bir dakika.
Adam yok diyorlar. Alın size adam.
Bir laf diyeceğim ya.
İki dakika bir şey konuşup gideceğim.
Benim annemin beş tane dayısı şehit oldu. Benim dedem şehit oldu. Bütün akrabaların çocukları orada, gözleri yolda. Ta biz memleketimizi sevmiyoruz ya, canımız her zaman veta. Yerimizi bilelim. Bilelim yerimizi arkadaş. Allah Allah toplanın diyorum. Bir yerde birleşin Allah'ın şeyde diyorum. Var mı başka yolu? Ben bilmiyorum. Varsa söyleyin arkadaş.
Allah yolundaki kim?
Ama hep
Yok, Allah yolundaki kim? Onu söyle bana. Tayyip Erdoğan deme bana. Kur'an'la yönetiyorsa Tayyip Erdoğan de. Allah yolu kim?
Mikrofonu eğitecek adamı.
hayır, hep seninle kapatalım, herkesi gönderelim, seninle konuşalım.
Bak beni dinle, iki dakika konuşup gideceğim ben.
Ama bir saattir konuşuyoruz.
İki dakika, iki dakika.
Allah, Allah yolunu söyleyin biriniz ya.
Üç saat konuştu. Ben de iki saat konuşmadım. Onun numara.
AK Parti'nin seçmen sokak röportajında konuşmak istemiyor. Çekme beni diyor.
Ben yetmiş üç yaşındayım. Şimdi Re, Cumhurbaşkanı Recep şey diyor ki Kılıçdaroğlu. Emekte şu kadar para vereceğiz diyor değil mi? Eme, e, beş para almadan ev yapacağız. Şunu yapacağız. Hep yalan. Külli yalan. Bunlar seç...
Devletin görevi dayı o, devletin görevi.
Bir dakika ya, bitirmeyin araya.
Nasıl yalan?
Bunlar seçimi kazandı mıydı var ya.
Dayı o devletin görevi, devletin görevi.
O, Ogan diyecek ben kazandım fazla. Sinan öbürü diyecek ben kazandım, bir daha seçime gidelim diyecek.
Ama o nasıl nasıl yapacak biliyor musun?
Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı başımıza eksik etmez.
Ya seçmeniniz perişan olmuş ya, size oy verdiğini Söyleyemeyecek duruma gelmiş.
Şimdi bak ev yapacak, verecek, nasıl verecek biliyor musun? He. Babasının cebinden vermeyecek. Alacak o huzurla harcanan, ondan sonra dört beş yerde maaş alanları, tamam mı? Onların maaşlarını kesecek, ev olmayana, bar olmayana, depremde zarar görenlere evini, yok para evini yaptıracak. Ya verecek işte, ne diyorum sen de.
Kandırıyor, oy işi kandırıyor, oy oy.
Ya sen bir dakika kardeşim. Adam yapacak, sen yolsuzluk para kazanmışsın, tamam mı? Beş tane maaş alıyorsun.
Kim beş maaş alıyor?
Ya sen alıyorsun.
Senin bir maaşa mı kaldık?
Ya sen bir dakika milletvekili bak.
Ulan bir cumhurbaşkanı soğan gösterir mi soğan?
Bak, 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 bak Kızılay'ı gördün değil mi Kızılay?
Kukla kukla.
Kızılay vaziyetini gördün değil mi? Kızılay bizim Can damarımızı.
Kızılay'da ne var?
Kızılay bizim can damarımızdı.
Sizde de gel.
Gördün değil mi?
Çankaya zaten doğru. O doğru.
Tamam da bak do Doğru yerde toplanır.
o doğru. Adalet Adalet Bakanı o orada koydular o işi.
Sana ben bir şey söyleyeyim.
Adalet Bakanı bıyıklarını kesti ima, imaj
derelere döküyorlar derelere.
Hizbullah. Hizbullah terör örgütü mü, terör örgütü değil mi?
He.
Hizbullah terör örgütü mü, terör örgütü değil mi?
Şimdi Hizbullah oraya girmeyelim.
Ya bir dakika.
Çankaya'dan
Terör örgütü mü? Terör örgütü. Ha bak demek ki terör örgütüyle beraber yaş yapacak.
P K K terör örgütü mü?
T R T terör örgütü.
Y P G terör örgütü değil mi?
Terör, bak terör örgütü.
P Y D terör örgütü.
Milleti kandırmaya çalışıyorsun.
O, o zaman demeyeceksin P K K, H D P demeyeceksin.
Hüdapar, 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 Hüdapar ta bugüne kadar bir tane Türk askerine kurşun Kurşun sıkmamıştır.
Çekme beni diyor.
Kurşun sıkmamıştır.